Görüntüler Isparta Afyonkarahisar yolu Süleyman Demirel Botanik Parkı önünden. Gönen ilçesine seyir halinde olan Mehmet Pektaş yönetimindeki otuz iki A N sekiz yüz iki plakalı otomobil sürücünün kontrolünden çıkarak Süleyman Demirel Botanik Parkı önünde şarampole uçtu.
Abi değil lan, dost kaçtı.
Feci kazada sürücü Mehmet Pektaş'la otomobilde yolcu olarak bulunan Nezire Pektaş ve Dürüye Aysen Görür yaralandı. yüz on iki acil servis ekipleri olay yerinde ilk müdahaleyi yaptıkları yaralıları Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk etti. Maddi hasarın meydana geldiği otomobilde kurtarıcı yardımıyla kaza yerinden kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenilirken polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.